Merhaba sevgili yükselen boğalar, bu videoda tam anlamıyla sadece sizlerle buluşuyoruz. iki bin yirmi iki yorumlarınızı yapmak üzere videomuzda beraberiz. Bakalım ana hatlarıyla iki bin yirmi iki sizlere neler sunacakmış ama onun öncesinde şunu rica ediyorum ki lütfen yorumları şöyle objektif olarak ana temalarıyla dinleyiniz. Çünkü hepimizin spesifik anlamda doğum haritalarımız üzerindeki etkileri çok daha farklılıklar gösterebiliyor. O nedenle hani o bilinçle dinlerseniz videoyu çok daha sağlıklı olur sizler için. Bireysel astroloji danışmanlığı almak isterseniz de bilgi için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Dilara Topcan diye aratırsanız özel mesajla dediğim gibi detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla sizleri bekletmeden başlayalım bakalım. iki bin yirmi ikinin ana temalarında neler var mı sizler için? Biliyorsunuz zaten kanalda ana temalarından, ana etkilerinden detaylıca bahsetmiştik. O videoyu da arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Ama şimdi gelelim bakalım sizin burcunuz üzerindeki etkileri nasılmış? Pek tabii yükselen burcu boğa olanlar için öncelikli olarak anlattığımızı her zaman için belirtelim. Şimdi bildiğiniz gibi sevgili yükselen boğalar, yirmi Aralık iki bin yirmi birde Venüs Oğlak Burcu'ndaki retrosuna başlıyor olacak. Ta ki yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar. Ve Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki retrosu sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor olacak. Bu vesileyle büyük bir ihtimalle bu zaman dilimi dahilinde özellikle özünüze sevgi, öz sevgi daha doğrusu öz değer konularında belki birçok araştırma yapacaksınız, belki bazı eğitimlere katılacaksınız veyahut öyle şeyler akacak ki yaşamınızda kendinize olan, sisteme olan sevginize dair bazı açılımlar gerçekleşecektir belki de. Özellikle yurt dışı yabancılar, hukuk konuları, yayıncılık, medya ile alakalı konular, eğitimle alakalı konularda da birazcık böyle geçmiş, geçmişteki fırsatların yeniden gündemimize gelmesi gibi temalar söz konusu olabilir. Özellikle mesela diyelim sanatsal anlamda sanatla konularla ilgileniyorsunuzdur ve bununla alakalı artık somut anlamda bir ürün ortaya çıkarmayı hedefliyorsunuzdur. Belki bir kitap olabilir ya da bir tezinizi yazmak olabilir. İşte tam da bu dönemler bu konularla ilgili olarak yeniden çalışma yapmak, yeniden derinleşmek adına sizlere destek sağlayabilir. Fakat bilin ki bazı aksaklıkları da göz önünde bulundurarak ilerlemeniz gerekiyor. Bir de böyle çok uzaklarda kalmış bazı aşklar yeniden gündeme gelir. Özellikle internet yoluyla eski aşkların da yeniden size ulaşması gibi temalarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili yükselen boğalar, ana hatlarıyla bu şekilde bir e, yorum yapabiliriz bu konuyla alakalı olarak. Ve Şimdi gelelim Merkür Retrosu'na. Malum biliyorsunuz her sene Merkür Retrosu, Merkür Retroları daha doğrusu gerçekleşiyor. Birçok kişi artık bu konuyla ilgili yeterince bilgiye sahip astrolojik anlamda. Hani nedir? Genellikle deriz ki anlaşma imzalamayın, karar vermemeye çalışın, işte yeni teknolojik aletler vesaireler almayın vesaire deriz. Ama şimdi üç kez gerçekleşiyor olacak bu Merkür Retro. Tarihlerini vereyim sizlere. Sizin üzerinizde hangi alanlara etkileyecek onlara şöyle değinelim. Şimdi ilk Merkür Retrosu on altı Ocak tarihiyle beş Şubat aralığında gerçekleşiyor olacak. Bu Merkür Retrosu esasında baktığımız zaman öncelikli olarak sizin onuncu evinizde başlıyor olacak, Kova burcunda. Yani e, bu seneki retrolar tek bir burçta değil, iki burçta birlikte e, retro dahilinde olacak. Onu söyleyelim Merkür Retroları için. Şimdi on altı Ocak'tan yirmi altı Ocak'a kadarki zaman dilimindeki Merkür Retrosu Kova'da gerçekleşiyor ve onuncu evinizi ana hatlarıyla etkiliyor olacak. Bu dönemlerde özellikle kariyerle bağlantılı konularla ilgili olarak bazı iletişim aksaklıkları, yanlış anlaşılmalar, işiniz gücünüzle alakalı olan teknolojik aletlerle ilgili olarak bazı bozulmalar, aksaklıklar yaşama ihtimaliniz yüksek olabilir. Otorite figürleri veyahut kariyerinizde yer alan kişilerle kurmuş olduğunuz iletişimlerde de bazı anlaşmazlıklara açık olabilirsiniz sevgili yükselen boğalar. Bu hususa dikkat edin ve emin olmadığınız konularla ilgili karar almamaya da çalışın. Özellikle iş yaşamınız, kariyer yaşamınızla alakalı olarak ve bilin ki bu dönem aslında geçmişi revize etmek adına iyidir. Yani geçmişte örnek veriyorum, yarım bıraktığınız bazı dosyalar var, yeniden okumanız gereken, yeniden analiz etmeniz gereken. İşte bu dönemi o şekilde değerlendirebilirsiniz ama yeni bir şeye başlamak, yeni bir şeye evet demek adına iki kere düşünmekte fayda var. Dediğim gibi bireysel haritalarımız çok daha önemlidir. Burada biz ana etkilerden bahsediyoruz. Derken yirmi altı Ocak'tan beş Şubat aralığına kadarki zaman diliminde Venüs bu sefer Oğlak Burcu, pardon Merkür bu sefer Oğlak Burcu'nda gerilemeye devam ediyor olacak. Biraz dokuzuncu evinizi etkileyecek. Özellikle yurt dışı, yabancı, hukuk, medya, yayıncılık, eğitim gibi alanlarla alakalı olarak geçmiş fırsatların yeniden gündeminize gelmesi gibi temalar söz konusu olabilirken bu alanlarda bazı kararsızlıklar, karmaşalar, bazı ikide kalan durumlar, bazı aksaklıklar da meydana gelebilir. Biraz iletişim trafiğinizde bozulmalar olabilir. Özellikle bu Merkür Retrosu'nda şuna dikkat edin. Elektronik aletlerinize dikkat edin. İletişimde mailleriniz gitti mi gitmedi mi? Birini arar, ararsınız ulaşamayabilirsiniz. Tekrar tekrar denemeniz gerekebilir. Örnek veriyorum. Siz bir şey gönderdiğinizi zannedersiniz, bir bilgiyi yolladığınızı zannedersiniz. Fakat bilgi ulaşmaz karşı tarafa. O nedenle iki kere kontrol etmekte bazı şeyleri fayda olacak. Diğer Merkür Retromuza baktığımız zaman on iki Mayıs dört Haziran aralığında Merkür bu sefer geriliyor olacak. İkizler ve Boğa burçlarında gerileme yapacak. on iki Mayıs'tan yirmi üç Mayıs civarlarına kadar İkizler Burcu'nda gerileyen e, Merkür esasen sizin para hanenizi etkiliyor olacak. Bu dönemlerde biraz para konularıyla ilgili fikir yürütmek, iletişim kurmak adına biraz para konularıyla alakalı bazı ikilemler yaşayabilirsiniz. Evet, Merkür İkizler Burcu'nu yönettiği için gerilemesinde bu noktada belki o kadar e, problematik çalışmayabilir ama nereye dikkat etmekte, hızlı karar vermemekte fayda olacaktır. Belki bazı alacaklarınız, verecekleriniz vardır. Verecekler değil de alacaklar daha ziyade diyelim. Para hanenize geçmişe dönük e, alacaklarınız gelebilir. Ve sonra yirmi üç Mayıs'tan dört Haziran'a kadarki zaman diliminde ise bu sefer Merkür birinci evinizde Boğa burcunda gerilemesini sürdürüyor olacak. Bu dönemlerde lütfen sevgili yükselen boğalar, fiziksel görünümünüzle alakalı kararlar almamaya çalışın. Buna çok dikkat edin derim. Yani upuzun saçlarınız vardır diyelim. Şak diye gidip bu dönemde ani bir kararla kesmeyin. Sonrasında bazı pişmanlıklar doğurabilir. Çünkü neden böyle bir şey yaptım diyebilirsiniz. Fiziksel görünümünüze dair de dikkatli olun. Bu dönemlerde kılık kıyafeti de değiştirme konusunda emin değilsiniz. Çok yeni şeyler satın alma konusunda iki kere düşünün derim sizlere. Ve karar vermekte biraz zorlanacağınız, biraz daha sistemden vakit isteyeceğiniz bir zaman diliminde olabilir. Biraz ağırlaşabilir zihinsel enerjiniz bu dönemlerde. O nedenle biraz akışına bırakmakta fayda var derim sizlere. Ve üçüncü Merkür Retromuz on iki Eylül üç Ekim aralığında gerçekleşiyor olacak. Terazi ve Başak burçlarında gerileyecek bu sefer de. Özellikle on iki Eylül yirmi dört Eylül aralığında altıncı evinizde bu sefer geriliyor olacak Merkür. Ve baktığımız zaman e, özellikle uzun bir zamandır genel sağlık kontrollerinizi yaptırmamışsanız, örnek veriyorum yarım bıraktığınız bazı iş projeleri varsa ya da günlük rutininizde bir türlü tamamlayamadığınız durumlar varsa aksiyona geçip tamamlayabilirsiniz. Sağlık kontrolleriniz için doktorlarınızdan randevularınızı alabilirsiniz ve onları halledebilirsiniz gibi düşünebiliriz. Sonrasında yirmi dört Eylül üç Ekim aralığında ise beşinci evinizde gerilemeye e, devam ediyor olacak Merkür. Bu sefer Başak Burcu'nda. Merkür Başak Burcu'nu da yönettiği için bildiğiniz gibi burada da iyi bir durumdadır. O kadar aman aman kötü bir e, etki çıkarmayabilir. Fakat beşinci evinize gerilerken sevgili yükselen boğalar bu dönem içerisinde özellikle böyle yirmi dört Eylül üç Ekim aralığında eski sevgililerden mesajlar, eski sevgililerden haberler alabilirsiniz. Onu söyleyeyim sizlere özellikle. Ve böyle olumlu tarafından da hani değerlendirmeyi tabii siz seçebilirsiniz eski sevgili mevzularını ama olumlu tarafından da şöyle sanatla, yaratıcılıkla uğraşanlara çok fayda sağlayabilir. Çok orijinal, farklı fikirler gelebilir. Biraz içe dönüp kendinizi sanatınızla uğraştı, uğraşarak özellikle dinlendirmeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü boğa zaten Venüs yönetiminde bildiğiniz gibi eminim ki birçoğunuzun zaten sanatsal özellikleri vardır. Gelelim Jüpiter'imize. iki bin yirmi ikide Jüpiter'in de çok önemli geçişleri var. Jüpiter hem balık hem koç burçlarında seyahat ediyor olacak. Biliyorsunuz Jüpiter balık burcunu zaten klasik astroloji e, açısından Plastik astroloji daha doğrusu yönetiyor. O nedenle etkilerini güzel bir şekilde ortaya çıkaracak. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi birden on Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar öncelikli ilk etabında Jüpiter Balık burcunda sizlerin on birinci evinizde seyahat ediyor olacak sevgili yükselen boğalar. Özellikle arkadaş çevreniz genişleyebilir. Çok farklı, sizin ruhunuza iyi gelebilecek kişilerle bir araya gelmeye başlayabilirsiniz. Özellikle arkadaş çevrenizde neşe, keyif, bolluk, bereket, huzur enerjilerinin fazlasıyla artabileceğini söyleyebiliriz ve dilekleriniz de uzun zamandır kalbinizden geçirdiğiniz dileklerinizin de bu dönem içerisinde belki gerçekle buluşmaya başlayacağını da söyleyebiliriz. Ana hatları zaten iki bin yirmi ikinin başka güzel etkileri de var bu konuda ama bu tarihler ilk etapta önemli. Sonrasında on bir Mayıs, on bir Mayıs'ta Jüpiter Koç burcuna geçiyor. Jüpiter Koç burcuna geçiyor on bir Mayıs'ta ve yirmi yedi Ekim'e kadar da bu burçta seyahatini sürdürecek. yirmi dokuz Temmuz'da Koç burcunda yalnız retrosunu yapacak. Şimdi Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte Jüpiter on ikinci evinizi artık etkilemeye başlıyor olacağından bu dönem içerisinde özellikle on bir Mayıs yirmi yedi Ekim aralığında daha spiritüel, daha böyle iç yolculuğuna çıkmaya başlayan bir boğa olmaya başlayabilirsiniz. Bilge enerjiniz artabilir. Biraz daha böyle ilahi gücün, sistemin yanınızda olduğunuzu hissettirecek durumlarla yaşamınız buluşmaya başlayabilir sevgili yükselen boğalar. Ve yirmi sekiz Ekim yirmi beş Kasım aralığında ise bu sefer Jüpiter retrosuna Balık burcunda devam ediyor olacak. Yani bir Balık burcuna geri dönüyor aslında Jüpiter. on Mayıs'ta balığı terk etmiş değil tam manasıyla. yirmi sekiz Ekim'de bir Balık burcuna dönüyor ta ki yirmi Aralık'a kadar. Özellikle yirmi sekiz Ekim'de Balık burcuna dönecek. Sonra yirmi beş Kasım'da düzelecek tekrardan. Retrosunu bitirip artık Jüpiter'in retrosu bitmiş olacak kısacası diye. Özellikle böyle yirmi beş Kasım yirmi Aralık aralığında size çok daha fazla özellikle şans, bolluk, bereket, kısmet getirecektir. Özellikle yirmi sekiz Ekim yirmi beş Kasım aralığında böyle karmik arkadaşlıklar, geçmişten gelen arkadaşlar, onlarla karşılaşabilirsiniz. Belki geçmiş mevzulara oturup daha böyle felsefik bir dille, felsefik bir bakış açısıyla, daha ruhsal bakış açılarıyla gündeme getirebilirsiniz. Geçmişte kaçırdığınız fırsatların yeniden gündeminize düştüğünü de gözlemleyebilirsiniz bu tarihler aralığında. Lütfen bu sene özellikle bu bahsettiğim Jüpiter'in balık transitindeki zamanları niyetlerinize odaklanmak, karşınıza çıkan insanlardan bir şeyler alabilmek, bir şeyler öğrenebilmek adına özellikle ruhsal gelişiminiz için tercih edin derim. Sonrasında Jüpiter artık yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikide net olarak Koç burcuna geçiş yapıyor. Yine on ikinci evinize dönüyor. Artık daha e, yine o bahsettiğim ilahi adaletin yanınızda olduğunu, korunduğunuzu, belki de içsel anlamda daha farklı yolculuklar dahilinde bilgeleşme enerjinizi arttırdığınızı gözlemleyebilirsiniz. Uzak yere seyahatler de bu dönem içerisinde söz konusu olabilir açıkçası yükselen boğalar.
Şimdi gelelim tutulmalara. Bildiğiniz gibi çok önemli bu sene tutulmalar aks değiştirdi. Çünkü artık Güney Ay düğümü Akrep, Kuzey Ay düğümü Boğa'ya geçiş yapıyor on sekiz Ocak itibariyle net anlamda ve bildiğiniz gibi zaten bu tutulmaların ilk deneyimini on dokuz Kasım'da iki bin yirmi birde Boğa burcuna gerçekleşen Algollü ay tutulmasıyla yaşadık. Etkileri bildiğiniz gibi tutulmalar zaten zamana yayılarak devam ediyor. dört tutulma tarihimiz var. Zamanı geldiği zaman kısmetse haftalık yorumlarda çok daha detaylı bilgiler vereceğim size tutulmalarla alakalı. İlki otuz Nisan iki bin yirmi ikide Boğa burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması, yani bir yeni ay. Bu tutulmalar özellikle sizler için çok önemli yükselen boğalar. Çünkü malum kuzey ay düğümü artık boğada. Kendinizi gerçekleştireceğiniz zaman dilimlerine giriyorsunuz. Onu size söyleyeyim ve otuz Nisan'daki bu tutulma birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu bir yeni ay, aynı zamanda kendinize, yaşamınıza, fiziksel görünümünüze dair kadersel yeni başlangıçlara hazır olun derim. Özellikle iki bin yirmi iki senesinde. on altı Mayıs iki bin yirmi ikide Akrep Burcu'ndaki ay tutulması ise bir dolunay ve yedinci evinizde gerçekleşiyor. İlişkilerinize, ortaklıklarınıza, anlaşma, sözleşmenize dair çok ciddi farkındalıklar yaşayacağınız bir senedesiniz. Yolunda gitmeyen ilişkiler, evlilikler belki sonlanabilir bu sene sevgili yükselen boğalar. Artık zincirlerinizi kırabilirsiniz ve o konfor alanınızdan zaten Uranüs sizi zaten ciddi anlamda sarsıyor yıllardır, çıkarmaya çalışıyordu. Bu sene özellikle yaşamınızdaki önemli senelerden biri niteliğinde çalışacak enerjileri sunuyor sizlere. Ve baktığımız zaman özellikle de ilişkiler aracılığıyla ciddi farkındalıklar kazanabileceğiniz bir senedesiniz de. yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide de Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu bir yeni ay ve yedinci evinizde. Bu sene bekar olanlar varsa aranızda kadersel anlamda karşılaşacağınız partnerlerle evlilik yolları sizler için görünebilir. Çok ciddi ilişkiler, yaşamınıza önem teşkil edecek ilişkiler de bu zaman dilimi itibariyle başlayabilir. Pek tabii ki ortaklıklar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ve sekiz Kasım iki bin yirmi ikide Boğa Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor ve tutulmaları bu sene için, iki bin yirmi iki için bu an itibariyle kapatıyoruz ve birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunayda Boğa Burcu'ndaki ay tutulması ve bu da yine aslında iki bin yirmi üçe de sarkacak tabii ki etkileri, kendinize, farkındalığınıza dair birçok kapı aralayacak sevgili yükselen boğalar. Birçoğunuz belki dış görünüşünü, imajını, saçını, başını değiştirme enerjisinde olacak bu, bu sene içerisinde ama lütfen Merkür Retro o bahsettiğim kısımlara da dikkat edin ve seneyi Mars Retrosu'yla kapatıyoruz. Mars bir Kasım iki bin yirmi iki on üç Ocak iki bin yirmi üç aralığında İkizler Burcu'nda geriliyor olacak, yani retrosunu yapıyor olacak ve sizin ikinci evinizde.
Bu zaman dilimi itibariyle parasal konularda ekstra mücadele etmeniz gereken durumlar olabilir. Birazcık para durumları sinirlerinizi bozabilir sevgili yükselen boğalar bu tarihlerde. Aman dikkat derim, enerjinizi çok fazla zihinsel anlamda para konularına odaklamayın. Çok fazla kaynaklarınıza tutunmayın. Çünkü baktığımız zaman sene genelinde sistem bize karmik bir çözülme fırsatı sunacak. Fırsatları daha doğrusu bir tane değil, birçok fırsat sunacak. Sistemimizi temizlememiz, en derinlerdeki o çöplerimizi atabilmemiz adına. O nedenle lütfen o çöpleri atın, tutunduğunuz şeyleri tutunmaktan vazgeçin, tutunduğunuz şeylere. Konfor alanınızdan çıkın ki bu maddeyle alakalı olan sınavlarınız daha da büyümesin. Rahat olmaya çalışın derim sizlere, özellikle Mars retrosu dahilinde. Umarım en başta sağlıklı dolu çok güzel bir sene olsun sizler için. Huzurla, keyifle, bol kolaylıklarla diyorum. Dediğim gibi videonun başında eğer bireysel astroloji danışmanlığı almak isterseniz bana Instagram hesabımdan Dilara Topcan diye aratarak bulabilirsiniz. Özel mesajla ulaşabilirsiniz. Sevgiyle, keyifle, bollukla, bereketle kalın. İyi seneler.